Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün pazar ve Markus'un iş arkadaşı eşiyle ve çocuklarıyla bugün gelecek. Biraz size etrafı göstereyim. Markus em, pizza yerini gerçekten süper yaptı. Gerçekten süper yaptı. Göstereceğim şimdi size. Hem biraz bahçeyi göstereyim size. Şuraya em, masayı koyduk arkadaşlar. Umarım biraz daha ısınır çünkü biraz daha soğuk. Bakın şunları koydum. Bunların linkini videonun altına koyacağım inşallah unutmazsam. Burada bir tane soğutucumuz var. Lazım olduğunu <laughs> sanmıyorum çünkü hava soğuk değil de ama neyse sonra ısınır sanırım. Ondan sonra bakar mısınız ne kadar güzel yaptı. Yani biz buraya bir tane pizza em, restoranı açabiliriz gerçekten. Buraya bütün hamurları, ondan sonra çalışacağı yeri, malzemeleri falan hepsini koydu buraya. <clears throat> Ateş yanıyor. Süper oldu gerçekten. Bu da bahçemiz. Bu da ev arkadaşlar. Şuralara bir şeyler dikeceğim ama bakmam gerekiyor şimdi Mayıs'tan sonra ne dikiliyor diye. Evet. Şurası gerçekten süper oldu. Arkadaşlar iş arkadaşı geldiği zaman maalesef çekemeyeceğim çünkü em, karı koca da hem videoda görünmek istemiyorlar hem de çocukları görünsün istemiyorlar. Em, saygı duymam gerekiyor tabii ki. Belki sonra Markus'u falan çekerim nasıl pizzaları falan yaptığını. Öyle yani bizim pazar günümüz böyle arkadaşlar. Gittikleri zaman da birkaç tane şey anlatırım size. Bakın şu çiçekler de açtı. Ne güzel görünüyorlar değil mi? Şurada. Şurada. Şuradakiler. Yani bilmiyorum açacaklar mı da açtılar da şöyle kırmızı falan vardı. Bunlar tam böyle daha yüzde yüz hoşuma gitmiyor ama olacaklar inşallah. Damat Bey. Damat Bey. Bu dilini yediğim senin. Gelsene biraz daha yanıma. Herkes seni soruyor. Gel bir, bu kadar nazlanma. Ha? Yerim o dili. Yerim o dili. Oo, canım benim ya.
Selam arkadaşlar. Bugün pazartesi ve saat altı buçuğu beş geçiyor, altı otuz beş yani iş yolundayım ve şimdi haberleri dinledim ve hemen size de bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Korona Almanya'da yavaş yavaş ım, yani yok oldu değil, hala vaka sayısı falan var ama böyle okullar falan açıyor. Bugün on sekiz Mayıs'tan itibaren restoranlar açabiliyor arkadaşlar. Ve okullar ım, adım adım açılıyor artık. Kuaförler galiba geçen haftadan beri açıktı. Ondan sonra ım, restoranlar zaten yani sipariş verip kendiniz alabiliyordunuz veya getiriyorlardı. Bugünden itibaren dediğim gibi açık. İnsanlar gidecek mi bilmiyorum. Biz gitmeyiz, onu biliyorum. Neden gitmeyiz? Çünkü bizim gene de annemize babamıza karşı bir sorumluluğumuz var. Tabii ki görünmüyoruz, e, annemize ve babamıza. Yani görmüyorlar bizi çünkü uğramıyoruz korkudan. Ama yani şimdi ne gereği var, değil mi? Berber konusunu da anlamadım aslında ben. Yani insanlar iki üç ay berbere gitmedikleri zaman bu kadar kudurduklarını, bu kadar delirdiklerini, yani Almanya'da çok feciydi. İnsanlar dediğim gibi artık protesto ediyorlar ya, düşünebilir misiniz? Protesto ediyorlar, neden bizi evde tutuyorsunuz gibisine. Çoğusu koronavirüsün olmadığına, sadece devletten, Bill Gates'ten, <laughs> Japonya'dan, Çin'den bilmem ne, Almanya'yla beraber uygulanan bir komple gibi bir şey. Bilmiyorum, insanlar yani tabii ki gerçeğini doğrusunu bilmiyorum ama böyle bir nasıl diyeyim, böyle bir imkan varsa böyle bir virüsün olduğunu ve o kadar çok insan öldürdüğünü ve bu bir yani kendi söylediğim gibi kendi arkadaşım bir yaşlılar evinde çalışıyor ve dokuz kişi ölmüş. yedisi koronadan. Yani bunları bildiğim halde inanmamak, etmemek, insanlarla yollara düşmek, protesto etmek bana cazip gelmiyor ama neyse, böyle yani <laughs> arkadaşlar. Yani Türkiye'de nasıl bilmiyorum. Hala her yer kapalı mı, açık mı? Doğrusunu hiç bilmiyorum gerçekten. Hiç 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 bilmiyorum. Um, Bakalım, bakalım daha neler olacak diyorum.
Selam arkadaşlar. Bugün cumartesi. Yine cumartesi. Hayır, bugün perşembe. Bugün Almanya'da em, resmi tatil günü. Ve kusura bakmayın. Bakın kim geldi. Kahvaltısını istiyor. Beyimiz geldi. Damadımız geldi. Sen kahvaltı mı istiyorsun kuzum? Hadi gel. İlk önce damata kahvaltı yapayım. Ondan sonra çok çok anlatacaklarım var arkadaşlar.
Damat, ne haber? Gel aşkım. Gel bebeğim. Gel sen. Bir gel bak. Gelsene sen bana. Hadi gel. Hadi gel. Gel abası. Gel bebeğim. Oo, senin ağzını yerim ben. Hadi gel mama yapalım sana. Al abası.
Afiyet şeker bal olsun. Hadi gel. Nazlanma, hadi gel. Gel kuzum. Bak sinekler geliyor, onları yedirtme. Tamam. Ah senin nazlı kuzu, ah. Şimdi biz devam edelim. Ne diyordum ben? Bugün Almanya'da resmi tatil. Aslında dini bir tatil. Size böyle resmi tatiller hakkında bir video yapmıştım. Burada veya burada tıklayabilip görürsünüz, bakabilirsiniz bugün ne tatil diye. Ayrıyetten bir de bugün Almanya'da Babalar Günü. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz her seferinde Almanya'daki Alman, e, Almanya'daki Babalar Günü'nde Markus'un babasına gidiyoruz. Türkiye'deki Babalar Günü'nde kendi babama gidiyorum. O yüzden birkaç şey, böyle bir paket falan yaptırdım arkadaşlar dün. Onu Markus'un babasına götüreceğiz. Kapının önüne koyacağız. Zili çalacağız. Babalar Günü'nü tebrik edeceğiz. Ve dokunmadan etmeden gene eve geleceğiz maalesef. Bir de dün, onu da söyleyeyim size. Hmm. Dün mektup geldi. Maalesef yüz kullanacağım yerde yüz otuz beş kullanmışım. Toleransı çekmişler falan bilmem ne. Bir de şansıma onu bakacağım gerçekten. Şimdi yirmi sekiz Nisan'dan itibaren yeni yasalar var arkadaşlar. Yeni yasada yirmi birden fazla, yirmi bir veya daha fazla bir yerde araba kullandıysan, yani hızını diyorum, o zaman bir aylığına ehliyetini vermen gerekiyor. Şimdi bunlar beni yeni yasayla cezalandırırlarsa o zaman bir ay ehliyetimi vermem gerekiyor. Ama ben bunu yirmi üç Nisan'da yapmışım. yirmi üç Nisan'da resmimi çekmişler, çekmişler. Yani daha eski Em, yasaya göre bence beni cezalandırmaları gerekiyor. O da galiba bir puan veya iki puan ve yüzde altmış euro olacak. Yeni yasayla yaparlarsa o zaman yandım. Çünkü o zaman bir aylığına ehliyetimi vermem gerekiyor. Bir bakalım gerçekten. Çok kızdım. Yani kendime kızdım. Onlar haklı, ona bir şey demem de. Ama kendime çok kızdım gerçekten. Çünkü işe falan gitmem gerekiyor. Arabayla alışverişe vesaire vesaire. Şimdi tabii ki hiç uygun olmadı. Hiçbir zaman uygun değil de bakalım. <laughs> Şimdi görmüyorsunuz tabii ki ama geçen sene Indila şu yılan olmayan kertenkeleleri getiriyordu ya. Eh, bugün gene getirmiş bir tane. Zavallım şunun içinde. Görmüyorsunuz galiba. Şimdi Markus onu oradan bir kurtarsın. Markus da buradan açmaya çalıştı ve benim perdelerimi aşağı indirdi. Markus!
Ja.
Du musst helfen der Blindschleiche. Rette das Leben der Blindschleiche.
Stressquote.
<laughs> Sabah sabah strese giriyorsun değil mi?
Was ist denn dieses Ding? Oder? So ist besser. Ist voll verklemmt. Ist das Taschentuch?
Ach.
Die ist voll verklemmt.
Sicher?
Das muss doch wehtun, hä? Wohin? Wohin?
Ee, komşunun bahçesine, Nachbar, Nachbargarten. Sag mal selber Bahçede.
Ja.
Ja, ja.
<laughs> Ganz süß. Voll süß. Ey, du bist so süß.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir paket hazırladım kayınbabama. Şarap var, likör var, onun sevdiği biradan var. Çikolata var, ondan sonra reçel var. Böyle bir şey.
Arkadaşlar bunu çok insan sormuştu. Geçen sefer Markus'a bu Legoları aldık ya. Markus şimdi bunları ım, ayırıyor. Hangisi Lego, hangisi Lego değil diye. Çünkü içinde baksanız böyle plastik şeyler falan da çıkıyor.
Das ist Müll.
Hı hı, bunlar çöp diyor Markus. Bunların
Das, das sind äh, noch Sachen, die ich vorher äh, sauber machen soll.
hı hı, ilk önce temizlemesi falan gerekiyor tabii ki.
Mit, mit Aufklebern, die ich wegmachen soll.
Hmm, yapışkanlı falanlar da var. Onları çıkartacak. Ondan sonra arkadaşlar burada hazır olan bile.
Da.
Efendim?
Ja?
Ya, was ist damit?
Das ist kein Lego, das ist halt irgendwas, was dazu dabei war.
Ha, okey. Bu Lego değilmiş arkadaşlar. Playmobil. Ondan sonra bilmem ne figürleri falan varmış içinde.
Sowas zum Beispiel.
Böyle bir şeyler. Onları şimdi ayırıyor yani anlayacağınız. Şurada böyle o düzler de var.
Und Werkzeug oder irgendwelches gebräuchliches Material habe ich da drin.
<laughs> Böyle de belki lazım olan şeyleri de buraya koyuyormuş. Ondan sonra bazılarını sordu nasıl yıkıyor gibisine. Ee, şöyle torbaları koyuyor arkadaşlar. Bunlar galiba böyle hmm, sind die extra für Waschmaschine?
Ja, das ist ähm, Waschbeutel. Für, für kleine Socken.
Yıkama torbası deniliyor buna. Böyle çorap için bilmem ne falan. Böyle bağlıyor gördüğünüz gibi. Bir de böyle bir tane plastikten şey koyuyor. Ondan sonra çamaşır makinesine, bulaşık makinesine anlatacağım. Markus bir de dedi ki şey de koyabilirsiniz. Um, yastık kılıfı ama fermuarlı olsun gibisine. Bulaşık makinesini yapmıyormuş artık. Bunu ben bilmiyordum. Çünkü eskiden bulaşık makinesini yaptığında çok sıcak oluyor veya koyduğunuz ilaçtan falan wegen dem, weil es zu heiß wird oder warum du es nicht in die Spülmaschine tust?
Was? Weiß nicht, wegen den ganzen äh, Salzen, die da drin sind. Ich weiß nicht, was da
Hmm, içindeki çamaşır, yani bulaşık makinesindeki içindeki hmm, toz, ondan sonra işte o toz değil de tuzlardan falan mahvolur gibisine ve şimdi çamaşır makinesine beraber koyacağız ve sadece onu da söylemek istiyorum, sadece Lego'yu em, çamaşır makinesine koymayın dedi Markus. Yanına bir de ne bileyim şimdi Markus'un böyle bir tane yün ceketi var, onu koyacak. Yani sırf Legolar olmasın gibisine. Şimdi göstereceğim size nasıl koyduğunu.
Tu die Dings als Polster halt rein.
Hı hı, altta koyuyor ilk önce şeyini. Bizim altta burada hem kurutucu hem de çamaşır makinesi var. Böyle koyuyor. Ondan sonra sıkmadan, yani sıkmayacak.
Ganz çok az.
İlaç. Hı hı.
Aber kein, kein Weichspüler.
Aa, sadece çamaşır.
Da steht auf Türkisch, was Weichspüler heißt.
Ha, yumuşatıcı sakın koymayacakmışsınız. Sadece şey yani Markus, e, Markus diyorum. Indira da burada. Çok az koydum. Gerçekten çok az. Ondan sonra dediğim gibi makine sıkmaması gerekiyor. Öyle ayarlamanız gerekiyor ve hangi şeye?
Auf anderen Maschinen steht Seide und hier steht fein.
Ee, fine yani Seide ne oluyor? İpek oluyor galiba.
Schleudern auf null.
Hı hı. Sıkma sıfır yani hayır.
Temperatur kann vierzig sein, aber ich mache lieber dreißig.
otuz derecede yapıyormuş Markus. otuz dakika, otuz sekiz dakika bizde oluyor. Markus şimdi burayı hazırladı arkadaşlar. Dışarıda balkondaki masaya. Bunlar benim eski bulaşık kurulama bezlerim. Şimdi yıkandılar. Dediğim gibi otuz sekiz dakikaydı. Ve şimdi bunların üstüne koyacak. Ondan sonra kurulamaya bırakacak arkadaşlar. Bitirdim. Biraz daha ıslaklar, yani biraz dediysem ıslaklar yani.
Beim Trocknen tun sie sich zusammenbauen.
<laughs>
Muss ich noch alles auseinander machen.
Bunların şimdi hepsini böyle çıkartacak. Ondan sonra tek tek üst üste kalmasınlar, tek tek olsun diye yerleştirecek buraya. Ondan sonra arkadaşlar sanırım yarına kadar kururlar. Ondan sonra tamam, kullanabilir yani temiz temiz. Yani öyle eBay Kleinanzeigen'den alayım hemen kullanayım falan maalesef arkadaşlar bayağı bir işi de var. Yani böyle aldıktan sonra tabii yıkayacaksın edeceksin. Çünkü kim elledi ellemedi bilmiyorsun. Hangi ellerle elledi. Ondan sonra hele bu korona zamanında falan. Öyle yani ama bunu her seferinde böyle yapıyor. Yani sadece şimdi değil. Bir onu da söyleyeyim, kış olduğu zaman dışarıya değil, kış olduğu zaman şu yerler şöyle böyle komple Lego dolu. Ben hatırlıyorum yani şuraya kadar böyle hepsi Lego doluydu bir zamanlar. <laughs> Şimdi kayınbabama gidiyoruz arkadaşlar. Ben hazırlanayım edeyim. Ondan sonra hemen hemen yola.
Selam arkadaşlar, biz geldik bilen kayınvalidemden. beş dakikalığına uğradık, bir beş dakika konuştuk ayakta falan. Şimdi eve geldik. Ben şimdi bu videoyu editleyeceğim. O yüzden umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve sağlıklı kalın lütfen. Hiçbiriniz hasta olmayın, tamam mı? Hadi çok öpüyorum hepinizi. Bay bay.